Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte size bedava nasıl Roblox'ta eşya alınabileceğini göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. İlk öncelikle bu Island of Move adlı oyuna giriyoruz. Ve kodu girmemiz için bir yer çıkıyor. Şurada ileride. Buraya, buraya Strike a Pose yazınca pose yazınca size bir eşya veriyor. Şimdi eşyayı gösterelim. Şimdi avatarıma bakıyorum ve taktım ben önceden bu şapkayı almıştım çünkü. Böyle bir size şapka geliyor. Diğer kodlara da bakalım. Sonraki kodumuz ise D I Y D diye yazılıyor. Böyle yazıyorsunuz ve G size şimdi ne verdiğini avatarımdan göstereceğim. İşte size böyle bir e, arkada kullanılan balta gibi bir şey geliyor. Altından çok havalı bir balta. Diğer, e, diğer kodumuza bakalım. Sonraki kodumuz ise Setting the Stage. İşte böyle. Bunun sayesinde size arkanıza bir e, arkanıza bir çanta veriyor. Şimdi göstereceğim. İşte gördüğünüz gibi buradaki çantayı veriyor size. Sonraki kodumuz ise Worlds Alive. World Alive. Aa, evet. Bu kodda size arkanıza bir e, bir tane hayvan veriyor. Arka değil de omzunuza. Şimdi bakalım. Şimdi ise size bu hayvanı veriyor. Bu garipimsi hayvanı. Şimdi diğer koda geçelim. Şimdi kodumuz ise Get Moving.
Şimdi ne geldi diye bakalım. Gördüğünüz gibi şu e, buradaki disco e, disco parti gözlüğü gibi bir, e, bir gözlük veriyor size. Ben öyle anladım. Hani böyle partilerde öyle gözlükler takılır ya. Öyle bir gözlük vermiş. Bence çok güzel. Son kodumuz ise Victory Lap. Victory Lap diye yazılıyor. Ve şimdi ne geldi diye bakalım. Bu da size böyle bir kulaklık veriyor. Mor, çok havalı bir kulaklık veriyor. Umarım benim videomu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sonraki bir videoda görüşürüz.